Herkese merhabalar. 7. etkinliğim hafıza etkinliğim. Etkinliğimdeki amacım çocukların görsel hafızalarını geliştirebilmek. Hangi materyalleri kullandım? Ben bir resim kağıdı kullandım. Renkli A4 kağıtları ve el işi kağıdı, keçeli kalem, makas, yapıştırıcı, fon kartonu, bir de 18 tane plastik şişe kapak kullandım. Materyalimi nasıl yaptım? Materyalimi önce resim kağıdıma 3 tane çiçek çizdim. Çiçeklerimin her birini de renkli A4 kağıtlarıyla kapladım. Yapraklarını da yeşil el işi kağıdıyla kapladım. Daha sonrasında şöyle bir küp yaptım. Küpün her bir yüzeyine keçeli kalemlerle şu şekilde renkler çizdim. Aynı şekilde burada kullandığım renkleri kapağımın iç kısmında da kullandım. Şişe kapaklarımız ters bir şekilde her bir çiçeğin yaprağına konuyor. Çocuklar teker teker bu şişeleri açıp sonra kapatıp bu zarı atıp hangi renk gelirse onunla o kapağı bulmaya çalışacaklar. Etkinliğime katıldığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki etkinliğimde görüşmek üzere.